Heh, başlayalım o zaman. Ne oluyor orada? Ne oluyor ya? Ne yaşanıyor ya?
Alt koridor çok çalkantılı.
Okey. Ne oluyor alt koridorda acaba? Ayıptır sorması.
Uuu, koridorda bana tecavüz.
Ne oluyor oğlum orada? Bir tanesinin canı bir. Onu yakalarsan var ya yol üstünde çok iyi olacak. Nereye gitti acaba?
Bunlar da elleri şey yapıyorlar. Hep beraber oynuyorlar. Vur abi onu. Aldık onu.
Ama ben ölüyorum.
Sıkıntı. Kaç sen kaç. Sen
Okey ölmedim. Vurdum ona birazcık. Ben ne mi base'e gideyim, canlı olurum.
arkadaşlarının gelmesini bekliyor.
Karakterin ismi Gajin diye bir şey. Gus Gus. Abi Minecraft'ta saklambaç yayını falan yapar mıyız? Öyle bir yayın yapmayı düşünmüyorum. Yaparsam sadece seri yapacağım yani. Ekstra bir şey düşünmüyorum. Bu nasıl bana bu kadar vuruyor? Oğlum nasıl vurdu bana o kadar?
Tek başlarına oynamıyorlar ki.
Tek başınaydı adam. ikiye birdik hatta. Ona rağmen aldı lavuk. Öküz gibi vuruyor.
Lavuk altı level olmuş ya.
Yok, Minecraft'ta ne Bed Wars ne başka bir şey oynamayı düşünmüyorum. İlgimi çekmiyor yani. Dediğim gibi sadece Survival serisi yapacağım önce. Uzun soluklu bir seri olacak bu gerçekten. Ondan sonra e, şeye başlayacağız. E, modluya başlayacağız. Yani zaten şu an oynayacağımızda da modlu var da. Bu ne? Bu adam
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Hangisini? Adını söyle.
adam kaplumbağayı kesiyor. Bizim karşımıza niye böyle adamlar geliyor? Niye oyununa daha yeni başlamış bizim gibi adamlar gelmiyor sürekli?
All Star açtığın için etkinlik bu. O yüzden böyle geliyor. Etkinlikte evet, All Star bu.
Etkinlik mi açık şu an? Ha, benden kaynaklı mı ya? Açtığım moddan kaynaklı mı?
Şampiyonluk kupası bu. Evet.
Ha oğlum desene ya. Niye işkence çekiyoruz biz iki gündür? Söylesene önceden.
Ben birkaç kere yazdım da görmedin herhalde.
Görmedim hiç. Tamam, bu elden sonraki şeyde gireriz düz. Normal. Al işte iki iki iki. Bence bir teslim <laughs> verelim ve bu maçı kapatalım. Balık adam da gelsin, düz şeye girelim. Bu adamlar obez gibi oynuyorlar.
Mantık.
Ha, senin de tokat manyağı yapacaklar şimdi. Kaçtı lan.
Yok, kaçarım. Bana vurmadan yanımda hasar verdi.
Reisim selam, iyi yayınlar. V R videolarına ne zaman başlamayı düşünüyorsun? Bir de aklında hangi oyunlar var? Vallahi reis, daha ben çoktan başladım V R videolarına. Ee, dün çektim. Dün gece akşam yani.
Ne diyor?
Ee, dün akşam çektim. Videoyu editledim birazcık. Az bir şey kaldı. Bu akşam büyük ihtimalle yayından sonra onun editini bitirir. Cuma gününe yetiştiririm o video. Oynadığım oyunu da söyleyeyim hemen. Hard Bullet oynadım. Hard Bullet'ı biliyor musun bilmiyorum ama. Onu oynadım. Hard Bullet oynadım. Hard Bullet'tan sonra büyük ihtimalle Blade and Sorcery gelecek. Blade and Sorcery'den sonra ise e, Bone Lab gelecek büyük ihtimalle. Aklımda bu oyunlar var yani. Ee, şu anlık böyle. O abi sen Mobile Legends oynar mıydın? Tabii ki. Tabii, tabii ki. Balık geldi mi? Tamam şimdi modu bir dakika.
Gel.
Ee, balık sese girsin, ben onu çekeyim. <clears throat> Abi bu ranklar iyi değil, o kadar büyük usta. İşte o kadar iyi olmamasına rağmen e, zorluk çekiyoruz biz. Çünkü karşımıza iyi adamlar geliyor sebepsiz bir şekilde. Şimdi bak. Şimdi büyük ihtimalle iyi oynayacağız. İnşallah yani, öyle umut ediyorum. Ne olur artık güzel bir maç atmak istiyorum ya. Abi Hanzo çek. Hanzo yok ki bende. Gajin oynuyorum şu anda. Hanzo yok bende. Bana e, ablamın arkadaşı atmıştı şey.
karakterler. Ee, bekleyin. Bak demiş ki Alfo, Amon, Nolan, Saber, Zilong, Freya, Martis, Hanzo, Suyu. Bu karakterler çok iyi demiş bana. Ee, Gus birazcık zor demiş mekanik bakımından. O yüzden Hanzo'yu deneyebilirim bu maçtan sonra. Bu maçtan sonra Hanzo'yu deneyebilirim. Abi selam, seni bir yıldır izliyorum. Hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Abi, abim birlikte oynayalım mı? Valla birkaç kişi alınca takım dengesizliği oluşuyor. O yüzden şu an sadece iki kişiyiz yani. Hanzo alırım bir sonraki şeyde ya. Okey. Bunu aldık abicim, tamam mı? Sırada bu var. Ama bu sefer iyi gibiyiz ya. Ne diyorsun Artop?
Yani biraz daha iyi.
İnşallah.
En azından dengeli rakip var.
Yani en azından dengeli, evet. Yani, yani gelen adamlar garip.
Oo. Dur dur girme oraya, girme girme. Üç kişiler. Godlike'ı alabilsem yarım saattir kaçıyor.
Vurdum ona da. Bir tane, bir tane lava vurdum ben. Dur bakayım, bu lavuk iyi kasılmış. Hem kırmızı var onda hem mavi var. İyi bayağı o. Bana iki kişi geliyor şu an.
Onlar çok vermiyor.
Bana iki kişi geliyor. Artop bana iki kişi geliyor, yardım.
Yetişeceğim inşallah.
Yetişemedim. Oğlum harita takibi, harita takibi ya. Adamda hem kırmızı var hem mavi var. İçimden geçti ya.
Orman ya.
Abi gaz kom combo biliyor musun? İşte bilmiyorum o kadar. O yüzden bu karakter benlik değil birazcık. Değiştirmem lazım bu karakteri. Değiştireceğim. Bir sonraki el değiştireceğim. Farklı bir karakter alacağım. Hanzo düşünüyorum. Büyük ihtimalle Hanzo alırım. Kaplumbağaya giriyor lavuklar. Yardım eder misiniz bana?
Martis çok kötü kasılmış. Biri fitlemiş onu. Yok kimse ölmüyor.
Ama bir yardıma gelin de adamlar kaplumbağayı alıyor. Bak böyle olmaz. Adamlar aldı kaplumbağayı. Kimse gelmesin, tamam mı? Kimse gelmesin. Adamlar kaplumbağayı alsın, içimizden geçsin sonra. Bir kişi bile gelmesin kaplumbağaya. Okey, bunu aldık. Gidip maviyi de alayım. Birazcık orman yapmam lazım. Bu lavuk alıyor bile maviyi ya. Tamam, aldım mavi. Ben bir lavaboya gidip geliyorum. Tamam oğlum, biz şey değiliz zaten, maçtayız. Sen gelene kadar biter maç herhalde.
Onlara vurdum bayağı da. Öldüm ya.
Bana da bayağı vuruyorlar. İki kişileri.
Tek başına oynayamıyor ki kimse.
Gajin iyi, bayağı iyi jungle. Bayağı iyi de birazcık zor bir karakter mekanikler açısından. Kaplumbağayı mesela bak gene boşta. Kaplumbağayı alacaklar büyük ihtimalle bu lavuklar. Ee, kaplumbağaya doğru gidelim lütfen.
Ben bekliyorum orada sizin gelmeni. Tek başıma da alamam.
Kimse var mı kaplumbağada?
Şu an yok. Ha geldi biri. Karşı U iki kişiler.
Geldim ben de.
Birini öldürdüm. Ya şu Martis çok vuruyor ya.
Bu ne oğlum ya? Lavuk harbi çok kötü vuruyor. Gelsene Artop.
Vurmaya çalışıyor. Çok hızlı, çok.
Adam adam kırmızı var, mavi var adamda. Her her bok var adamda. Kaplumbağayı da keser şimdi üstüne. Oh mis gibi. Hanzo da iyi. Hanzo alacağım büyük ihtimalle ya.
Uzak seviyorsan Clint'e bak abi.
Abi sen bana bir tane video atmıştın. Playground'da işkence aynısını ben bir tane box'ta yaptım. Lütfen oku. Okudum. Aslında Artop aranızdan birisinin tank oynayıp benimle oynaması lazım ki ben rahatça orman yapabileyim. Kimse benimle oynamadığı için adam geliyor ağzıma sıçıyor gidiyor yani. Aranızdan birisinin tank oynaması lazım.
Abi herkesin koridorunda oynaması lazım. Hiçbir Oyuncu koridorunda oynamadığı için böyle aslında. Senin de birine ihtiyacın olursa.
Ya öyle değil oğlum. Adamlar sence kendi koridorlarında mı oynuyor? Baksana ortada dört kişi var ya. Al.
Onlar oynamadığı için senin de yanında. Lavuk on level.
Tamam oğlum işte onlar oynamıyor ya. Bizim onların üstüne geçmek için öyle takılmamız lazım. Biz yine tek kişi koridorlara takılırsak adamlar girdikleri her koridorda el alacaklar yani. Adamlar hep fight'ı kazanıyorlar böyle. Adamlar üç dört kişi takılıyorlar. Baksana adam bak jungle kastırıyorlar lavuğa.
Bu jungle'ı öldüreceğiz de kimse vurmuyor ki.
Kral chat'le birlikte V S atalım mı? İnan V S atacak kadar bilgiye sahip olmadığım için bence hiç gerek yok.
İçimizden geçerler.
Bak mesela bu adam beni yine tokat manyağına çevirecek. Bir kişi de gelmiyor. Artop bundan sonraki el ya sen ya da Sages tank alsın. Öyle oynayalım bir de.
Ben tank alayım yanına geleyim. Ya da savaşçı alayım. Tamuz alayım yanına geleyim.
Aynen.
Gelin abi şeye. Adamlar alacak şimdi.
Geliyorum bir dakika, şu kırmızıyı alayım mı ki?
Bu bana saldırıyor.
Ama girelim yani, adam tek başına ya. Allah Allah. Ya ne yapıyor bu, şu ismi H T R olan o lavuk ne yapıyor en arkada? Adamlar tek kişiydi. Biz beş kişiydik. Beşimizi de öldürdüler ya. Kaplumbağamız vardı bir de üstüne. Kafayı yersin ya. Al işte. Ay ay adamlar içimizden geçiyor.
Başlattılar oynama.
Ha, bitti.
Biraz daha bizim adamlarla da alakalı.
Sonsuza V R'da V S gelir mi? Sonsuza V R'da V S gelir ama son ee, şey bilgisayarını halletmesi lazım önce. Hala gaz oynamakta kararlıyız. Yok vallahi başka kadar son elde bu değiştireceğim şimdi. Han, Hanzo alacağım büyük ihtimalle. Var mı senin başka böyle iyi bir önerin? Ona ona geçeyim. Şimdi bir dakika şeyine bakacağım. Karakterin skill'lerine bakacağım. Alanı güzel. Yakın mesafe bu ama. Ama bakayım. Güzel.
Ben de yakın mesafem bir şey yok.
Tamam.
Abi ben adamları dondurabiliyorum ultimle. Ne stunlıyorum yani.
Tamam çok iyi. Yarım saat kırk dakikada kapatmazsan bedeli damlarız belki. Okey.
Ben vurdukça hasar yeniliyorum ya. Daha iyi, çok güzel. Şunu alalım istiyorsan.
Adamlar kaplumbağayı alacaklar bu arada.
İkimiz de hasar. Ne yapacak?
Abi çalıya bir atlayayım dedim. Adam çalıya girdi. Çalıdan dört kişi bana vurdu abi.
Gel bir. Aa gitme gitme gitme.
Abi ben dedim çalıda dört ay dört kişi var orada, gitmeyin bu arada.
Ha, dur dur bunu alırız belki.
Dört kişi var.
Ay, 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 ay.
Oo! Oo!
Ben kaçtım.
Ben dedim dört kişi var diye abi, ne yaptınız ya?
Sage sen de biz oynasana. Benim ön, bizim önce farm yapıp ondan sonra kap, bak kaplumbağaya giriyorlar şu an. Kaplumbağaya gidelim mi? Adamlar kaplumbağada.
Gidelim belki alırız. Çalalım kaplumbağayı çalalım.
Aa katlettim. Katlettim, aldım aldım çaldım.
Çaldık çaldık çaldık. Kaçalım mı bence buradan? Uzaklaşalım bence buradan.
Kaç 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 kaç. Aldık kaplumbağayı. Alıcı, almamız gerekeni aldık biz zaten. Sages'in canı az. Base'e gitsem Sages. La Sages dur.
Dur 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 al, al- onu onu tuttum.
Al bunu al bunu al bunu al bunu. Araya al araya al araya al.
Ben kaçtım abi, ben kaçtım.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Ah kaçtı ya.
Şunun kaçtı mı?
Maymun herif. Evet.
Nasıl ya? Tamam bunu alalım.
Işınlanma özelliği var ya.
Bunu alalım bunu alalım. Bizim üstteki lavuğu şu an araya alıyorlar ama hiç umurumda değil yani. Biz fight'tayken gelmedi. Tamam aldım. Güzel. Şu an iyiyiz. Şu an iyiyiz bak. Şu an tokatlarız bu adamları. Gel gel gel. İzliyor musun? Oğlum nereye gitti bunlar ama?
Ben bir alt koridora dönüyorum. Kule gidecek yoksa.
Ah be kaçtı tamam. Neyse sıkıntı yok sıkıntı yok. Hasar vurduk en azından. Gel. Gel üste gel üste. Çabuk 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 çabuk. Adamlar üstte. Kulelerin canı bir zaten bu lavukların.
Çok iyi.
Düştüm de kaçtı.
Kulelerin canı bir. Acaba kulenin altına tanklasan da alsak mı? Canı bir ha. Vallahi alırız kuleyi bak. Artop.
Abi item dizmedim ki daha. Bu girer ölürüm ben direkt. İki tane yer ölürüm.
Bence alırız ya.
Bakayım kulenin. Harbiden az mı?
Hadi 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 let's go let's go let's go. Öldü.
Öldürüm. Evet.
Çok iyi. Dört kişiler dört kişiler dört kişiler.
Ay, geldi.
Kaç kaç kaç.
Ben kaçamadım. Şey, düş.
Ben kaçtım ben kaçtım ben kaçtım. Dört kişiler dört kişiler lavuklar. Tamam çok iyi kaçtım çok iyi kaçtım.
Olsun olsun bir tane düşürdük.
Bir tane değil iki tane düşürdük galiba ya.
Çalının içinde var bir tane. Bekliyor, bizim saldırmamızı bekliyor. Beraber öldür.
Evet gördüm. İki kişi var. İki üç kişi var şeyde.
Üç, üç.
Sen gel gitme gitme gel. Alt kuleye gidelim mi? Gel alt kuleye gidelim. Alt kuleye gidelim. Ölüyor zaten orada lavuk.
O şeyi var orada. Lancelot'a gidelim.
Gel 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 gel. Geldi lavuklar. Lavuklar geldi. Çok fena vuruyor. Çok fena vuruyor. Çok fena vuruyor. Çok fena vuruyor.
Geliyorum abi, geliyorum abi.
Sen gittin ki ben öldüm.
Rahat abi rahat.
Oğlum geliyorum diyorsun yoksunuz ya. Niye gelmediniz en başından beri?
Abi geldiğim gibi öldüm ben.
Ama alırsınız en azından bir tanesini alın. Çok zorlamasa geç. Çok zorlama istiyorsan. Tamam kaç. Neyse. Onu alamaz bizim adam.
üçte üç attım ben abi de orada.
ikide iki attın. Uçma o kadar.
Abi yedi kilim var abi orada, dört kilim var dinmeden önce.
Sen ee, biz ikide iki attık. Adamlar da ikide iki attı. Yani çok da bir şey işimize yaramadı. Lord'u almamız lazım.
Takas et.
Lord'u almamız lazım.
Ben tanklıyım Lord'u, sen vur arkadan.
Dur bekle şimdi girmeyelim ama Lord'a. Herkes toplansın öyle. Gel gel çalının içine gir.
Biri gelse de şu çalıların üstüne atlasak böyle ne güzel olur.
Şu an arkamızda iki kişi var. Bizle beraber Dairot da gelse. Tamam gel gerek gel. Gel bir tane lavuk var burada ama gelmez o da. Çalmasın dikkat edin gene de siz.
Çalmaya geldi.
Vur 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 vur.
Siz ona dalın. Biz Hanabi'yle kesiyoruz.
Bir canı var. Helal lan sana Sages.
Siz
Çok iyisin. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Sages'e vuruyor. Sages'e vuruyor. Çok fena. iki üç kişi var. Alın Lord'u Lord'u alın.
Abi bir tane daha gelmedi sen.
Ya.
Lord ölemiyor ki. Hanabi kaçtı direkt.
Ya Hanabi.
Mal Hanabi.
Lord canı fullesin bari ya.
Andaval Hanabi. Nereye gidiyorsun? Canı da full ha. Nereye gidiyorsun oğlum? Beyze mi gidiyor bu canla? Adam bu canla Beyze gidiyor can doldurmaya.
Abi,
Kafayı yersin ya.
abi Hanabi arkamızda dursaydı almıştık ama durmadı işte.
Lord'u alacaklar. Niye almadılar lan Lord'u bunlar? Abi can çalması itemi al. Oğlum benim önce kasılmam lazım. Birazcık daha kasmamız lazım. Lord'u keselim diyorum. Abi kimse gelmiyor ki Lord'a. Hala Lord bak. Sabahtan beri Lord orada duruyor. Bak lavuk çalacak.
Abi Lord'u alsak bence maçı alırız.
Aldım. Tamam aldım kırmızıyı. Gel gel gel. Hiç zorlama hiç zorlama hiç zorlama. Artup. Hiç zorlama, bir tanesini teke tekte yakalarsak alırız. Mesela bunun gibi.
Bak ben tankım, hayvan gibi canım var.
Adam portal açtı gitti ya.
Beni bile öldü.
Lan ne oluyor, ben ne ara buraya geldim?
Aa gireyim, portala gir, portala gir, portala gir. Oo.
Ölüyorum. Öldüm. Alırsınız onu alırsınız onu.
Ya alıyor.
Bir tanesini alın bari.
Al, alacağız.
Al onu alın.
Space beni alın. Ya bu Hanabi kadar engelli bir adam görmedim. Adamın canı full, adama girmiyor. Minyon kesiyor ya.
Abi oynamayı bilmiyor ki abi.
Adam minyon kesiyor. Girsene oğlum fight'a ya.
Abi oynamayı bilmiyor ya.
Bekleyin ben adamların kırmızısını veya bizim kırmızı spawn olsun gidelim. Alayım. Vay al bunu al bunu al bunu. Vur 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 vur.
Açtı portal açacak, portal açacak. Ha, öldü şükür be.
Öldü öldü öldü. Oo bir kişi, üç kişi daha geldi beyler.
Dedim ben portal açıp gelmiş buraya.
Spawn olduğum gibi ölüyorum. Bir tane var adamın canı bir.
Birinin canı uçta kaldı.
Birisinin canı birdi.
Evet.
bin beş yüz stack yaptım da atamıyorum.
Athena çık savunmada. Athena çık ne demek? Ha bu mu? Tamam kessin biri. Kes şu portalı. Tamam sıkıntı yok. Gel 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 gel. Şu, şu lavuğu alalım gel.
Nasıl hasar veriyor ya?
Aldık onu aldık onu aldık onu. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Öldü tamam.
Abi ben, ben ultiyi atıyordum abi, yerimde durdum öldüm.
Bir kişi daha var Arto, bir kişi daha var. Dikkat et, bir kişi daha var. Sol tarafta üstte.
O Layla Layla kaçıyor.
Gördün zaten. Canım az benim ama. Canım az. Çok zorlama çok zorlama canım az.
Abi Layla'yı çok zorlamayın bence de abi,
Atacaktım da kaç. Artık yok.
Zorlama zorlama.
tek atar.
Şimdi bir anda beş kişi olurlar.
Bak bak işte ya.
Ben ben bir base'e gidiyorum. Ben bir base'e gidiyorum.
Ben de.
Oha abi gördünüz mü yar- canım yarılandı.
Evet evet. <laughs> Evet evet. Base'e gideyim dedim. Adam çalıya girdi. Ulti attı kafama, öldüm ya.
Lan ne kadar güçlü.
Ulti bile değildi biliyor musun?
Ulti değil miydi o? Bizim Andaval Hanabi kadar geri zekalı oynayan bir adam görmedim ben ya. Adam fight'a gireceğine minyon kesiyor ya. Canı full adam base'e gidiyor canını doldurmaya, canını doldurup geri geliyor.
sıfır beş iki oyun.
Yani üst düzey bir gameplay var o adamın.
Ya bloktan niye üç kişi bir yana toplandı ben birine dalıyorum diye ya.
Al işte.
Lan o gerizekalı içeri kaçan gerizekalıyı niye öldüremedi?
Hanabi'ye bakar mısın? Gene şeye döndü, minyon kesiyor.
Minyon kesiyor hala ya.
Abi Lord'u alsaydınız bir de Hanabi düzgün oynasaydı maç sizdeydi ama Hanabi sattı. Oğlum Lord'u almaya gidiyoruz. Adamlar yani iki kişi üç kişi Lord'da.
Bak,
Ben şeyleri kesiyorum. Gelenleri kesiyorum. Oyalıyorum. Hanabi Lord'u bırakıp aşağıdaki lane'e iniyor. Aşağı koridora iniyor. Orada minyon kesiyor.
baksana adam.
Lavuklar on dört level olmuş bile kas, kasıldılar yani bir şey olana kadar. Ben hala on iki seviyem. Güya ormancıyım ama.
Ormanı salmıyorlar ki.
Abi iki de atıyorum abi, stun yiyorum ölüyorum sonra.
Çip, şu çip olmasa kazanmıştık.
Canıma bakar mısın? Şu bana vurdukları hasara bakar mısın? Hana, bu adam da hala kule altında gezsin ama. Bitirin şu maçı ya.
Abi tava baksana bir tava baksana.
Bitirin ya. Ya Alfa iyi karakter güzel de oğlum bizim gerçekten Hanabi çok kötü sattı ya.